Çoban durmuş yazın mezarımın taşına. Çoban durmuş yazın mezarımın taşına. 70 sene çalıştım dünya malı boşuna. 70 sene çalıştım dünya malı boşuna.
Ağzına sağlık. Durmuş dayım.
Eyvallah, sağ ol.
Dur dinlen, tamam. Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadın.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Ama çok yanık bir sesin varmış.
Ya, öyle ne yapalım işte.
Gençliğinde çok söylemişsin belli.
Oo, kaset bile doldurdum ben.
Gençliğinde. Bak ses kasetleri.
Tabii. Mersin İsmail'le çalıştım bile ben.
Mersin İsmail'le çalıştın. Nasıl çalıştın?
Evet, evet. Türkülerde böyle işte, sahnelerde.
Aha bir dakika, biz öyle abi, biz resmen böyle bir değere, sanatçımıza denk gelmişiz. Sen sahneye mi çıktın?
Ama çok önce de 78'ler.
Tamam, sahneye mi çıktın?
Tabii.
Mersin İsmail'le İstanbul'da sahne aldın.
Evet.
Kaç yaşlarındaydın o zaman?
O zaman işte 30, 35 gibi arada bir şeydim yani.
Peki kaset falan yaptın mı?
Yaptım da kendim kendim doldurdum kaseti.
Var mı evde kasetin falan?
Yok, bitti artık onlar.
Ha.
Gayet bitti.
Mersin İsmail'le sahne aldın.
Ha.
Bu parçaları da o zamandan mı aklında kaldı?
Ya o zaman da işte kendi bestelerim oluyor bazen işte kendim kendim
Hala yazabiliyorsun, yazıyorsun.
yazıyorum.
Beste yazıyorsun.
Evet.
Bu son türkü senin mi?
Evet, kendi bestem.
Bir daha söyle onu.
Ha?
Bir daha söyle onu. Bir daha söyle sonunu.
Çoban durmuş yazın mezarımın taşına. Çoban durmuş yazın mezarımın taşına. 70 sene çalıştım dünya malı boşuna. 70 sene çalıştım dünya malı boşuna. İstanbul'un yolları virajlıdır virajlı. İstanbul'un yolları virajlıdır virajlı. Gitmeyelim sevdiğim suyu bilen ilaçlı. Gitmeyelim ayarım suyu bilen ilaçlı. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Bir şey değil.
Sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Allah razı olsun, sağ ol.
Ağzına sağlık, gönlüne sağlık.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet sevgili izleyenler, Durmuş dayımdan güzel bir türkü aldık. Biz köyü gezmeye devam ediyoruz.